Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yanımda kardeşim Ekin, kuzenim Hasan var gördüğünüz gibi. Bugün bakkaldan aldığımız abur cuburları deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada hiç denemediğimiz abur cuburlar var. Bu arada gösterdiğimiz markaların adı da reklam değildir. Gördüğünüz gibi ilk önce şöyle bir cipsimiz var. Bunu şey bunu bakkaldan aldık. Her şeyi bakkaldan aldık yani. Toplam iki yüz doksan lira harcadık. Şimdi cipsimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi içi çok garip kokuyor arkadaşlar.
Bakayım kokma. Bakayım.
İçini size göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar.
Ay.
Ay. Ben bunu yemem belki.
Şimdi tadıyorum. İnşallah zehirlenmem. Hasan gel al.
Hayır.
Ben de alacağım.
Ben istemiyorum.
Ya klasik
Hayır ben yemem. Ben öyle jiplerden yemem. Ben, ben babamınkinden yerim.
arkadaşlar.
Arkadaşlar ben babamın gibi jipler yiyorum ama video beğenmeyi, zil tuşu açmayı ve yorumlarınıza kalp bırakmayı unutmayın.
Arkadaşlar yani yenilebilir, aç durumda gider.
Hı hı.
Hasan dene, Hasan denesene bir tane.
Hayır canım.
Bak güzel bak.
Hayır canım istemiyorsun.
Ben Ar Evet, böyle şekli.
Açlıkta gider yani. Hasan bırak bunları, bırak bunlar sonra.
Arkadaş.
Arkadaş, bu çok güzel.
Arkadaşlar yani idare eder, güzel. on üzerinden Hasan Hasan yemedi.
Evet.
on üzerinden kaç veriyorsun Ekin?
Hmm, sekiz buçuk.
Ben on üzerinden sekiz veriyorum. Güzel bir cips.
Burak bana sormadı.
Açlıkta gider dediğim gibi.
Burak bana sormadı.
Sen kaç veriyorsun?
Ee, yirmi.
on üzerinden kaç?
Ya bir, ya iki, ya üç, ya dört, ya beş, ya altı, ya yedi, ya sekiz, ya dokuz.
Ya da on.
on veriyorum.
Tamam.
Tamam.
on da on.
Yani en sevdiğin oldu.
Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu balık çıtır balık kraker.
Evet arkadaşlar.
Çıtır balık kraker.
Arkadaşlar balıklar, balıkları pişirip yemek istiyorsanız gerçek balıkları balık tutmamız lazım.
Evet.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu galiba yeni gelmiş. Gördüğünüz gibi hemen açalım, deneyelim. Ay Hasan gel.
Evet.
Bu arada bu çok pahalı değildi.
Arkadaşlar.
on liraydı.
Ne?
Evet, on liraydı. Gördüğünüz gibi.
Bir
Size de iç görüntüsünü göstereyim Hasan abi.
Çok ince arkadaşlar bu mesela.
Arkadaşlar bakın benimkinde de böyle çıktı yuvarlak.
Normal şeylerdeki gibi değil, böyle kalın ama bu inceymiş.
Ekin, Ekin bak benimki yuvarlak oldu.
Tamam. Arkadaşlar iç görüntüsü de gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani güzel.
Doğru.
Bak. Korkayım bir.
Hasan buraya otur.
Korkayım. O
Kokusu güzel.
Hı hı.
Ben kokusunu beğenmedim.
Ama sanki ama güzel yani. Oğlum, oturun.
Oğlum bana kuru çıktı bu sefer de.
Arkadaşlar şu peynirli şeyler olur ya, çubuk krakerler. Aynı onun tadı
Evet.
Ya bana da değişik.
gibi. Hasan sessiz ol. Aynı onun gibi tadı gördüğünüz gibi.
Evet. Ben de alayım. Ama bu bu normal balık krakerlerden de çok ince.
Evet. Kaç veriyorsun Hasan onun üzerinden?
On.
Tamam, bu da güzel. Sen?
On, dokuz. Çok güzel.
Ben de dokuz veriyorum. Arkadaşlar sıradaki ürünümüze geçelim hemen. Gördüğünüz gibi şu şekilde
Bir tane hamburger.
hamburger.
Baba anne gelmeyecekti.
Tamam tamam anneanne. Gördüğünüz gibi gö- böyle bir hamburgerimiz var.
Tabii.
Jelibon hamburger.
Evet.
Hemen
Burak önce sen başlayacaksın, sonra Ekin, sonra ben.
Bu ne lan?
Yani.
Jelibon. Arkadaşlar patlattık. Böyle bir tane jelibon çıktı.
ama jelibon mu?
Evet.
Denemeseydiniz.
Ay çok kötü. Arkadaşlar bakın bu şu bu.
Arkadaşlar ben durduracağım. Şu jelibonu açtıktan sonra geri geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar jelibonu açmayı başardım.
Beş.
Gördüğünüz gibi çubuğunu çıkardık, şu çubuğu.
Burak önce sen ye. Sonra Ekin, sonra ben.
Tamam tamam arkadaşlar şu çubuğu çıkardık gördüğünüz gibi. İç görüntüsü de şu şekilde. Şimdi ilk önce bir tadına bakıyorum.
Ben daha bakayım.
Oğlum oturun.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Şimdi ben iki tane yiyeceğim. Çünkü en son kalan iki tane yer.
Arkadaşlar
Hmm.
güzel.
Hmm.
Klasik jelibon gibi.
Ama ben de bir iki tane alayım.
Ama ben jelibonun ekşis, ekşisini sevdiğim için buna dokuz üzerinden on üzerinden sekiz buçuk veriyorum.
Ben iyi mi?
Sen kaç veriyorsun? Hayır, on üzerinden.
Nasıl? Dokuz.
Sen?
Hmm, yedi ya.
Tamam. Allah. Bir sonraki ürünümüze geçiyoruz.
Ya bunu bitirmediğimizde ben bitireyim.
Bitir.
Bana da
Gördüğünüz gibi şöyle bir şeker. Buna galiba ayıp şeyinden demeyeyim de kalem şeker diyorlar galiba arkadaşlar. Ben elmalı, kolalı ve
Arkadaşlar, arkadaş galiba sigara, sigara jelibon diyorlar. Galiba kalemli diyorlar.
Arkadaşlar ilk önce bir kolalı var. Bir portakallı var ve elmalı var gördüğünüz gibi. Ben üç çeşit aldım üç kişi olduğumuzdan. Ha, şimdi Hasan sen hangisini istiyorsun?
Elmalı tabii. Ya da jelibon bununla.
Sen kolalı, tamam.
Ben onu istemiştim ya.
Bir şey olmaz Ekin.
Tamam.
Bir dahaki zaman Burak abim jelibonun kolalığından alır, ben yemem. Wow.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana ne çıktı? Bakın çok güzel bir tat çıktı.
Ya tat çıktı.
Ya tat tat.
Arkadaşlar çok garip gözüküyor yani.
Evet.
Şöyle bir şey. Hasan çekil. Oğlum o kameraya o kadar yaklaşmayın, uzaklaşın.
Sanki zom...
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sanki zombileşmiş gibi.
Evet.
Böyle yeşilim.
Mutasyona uğramış. Ben yaklaşacağım tek.
Ben şuradan bir deneyeyim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde yeşilimsi bir şey. Hasan'ınki kolalı olmasına rağmen yeşil. Ona bir yanıtım yok. <laughs> Ekin'in... Hasan git lavaboya.
Yani de, tamam.
Yiyecek mi? Tadına bakıyoruz.
Arkadaşlar bunun tadı çok kötüymüş ya.
Hangisinin tane?
Yok.
Elmalı mı portakallı mı?
Normal.
Benimki portakallı. Pardon ben yanlış söylemişim. Elmalı değilmiş benimki. Portakallıymış.
Ekin'inki elmalı.
Oğlum ağzını şapırdatma ya.
Hı.
Arkadaşlar çok güzel diyemeyiz.
Sana çarpıldı.
İlk tattığımda kuru geldi bana bu. Ama sonrasında güzel. on üzerinden yedi.
Hı.
Evet yedi. Hasan yapma.
Yemiyorum ben.
Tamam mutfağa götür. Bir dakika arkadaşlar hemen geliyorum.
İçeceklerimiz yok mu?
Arkadaşlar şimdi son bir şey kaldı. Son. Onları getirip geliyorum.
Ben de
Arkadaşlar hızlıca getiriyoruz. Ben de gidiyorum. Görüşürüz. Ya da ben gitmiyorum.
Ben bunu açtım. İşim var. Kok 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 kok. Ha.
Arkadaşlar Hasan bundan içiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kutu içecek var. Kapi markası. Bu arada reklam değildir.
Yapayım.
Kapibara.
<laughs>
Kapibara kapibara.
Arkadaşlar açıyorum.
<laughs> Kapibara.
Hayır Hasan yapma artık.
Kapibara kapibara.
Arkadaşlar açıyorum.
Bu galiba Kapibara markası.
Gel seninkini de açayım.
<laughs> Bence bir şöyle bir markası.
Getir seninkini de şöyle.
Kapibara. Kapibara, kapibara, kapibara.
Hasan al.
Böyle bence.
Çok değişik tadı ya.
Arkadaşlar biz kayısılı aldık. Bir dakika, ben bunun tarihine bakacağım lan.
Evet, çok garip.
Oğlum biz MasterChef'teyiz. <laughs>
Elimizden meyvemizi alamazsınız, alamazsınız. Meyvemizden elimizden alamazsınız, alamazsınız.
Hasan dur. Bir dakika, tarihine bakacağım. Bakalım güzel. Arkadaşlar idare eder. Yani çok iyi değil. Çok kötü de değil.
Biraz iyi, biraz kötü.
Arkadaşlar orta.
Belki bu bunun tarihi geçmiştir. Tarihini bulamadım. Bulan, bunun tarihi nerede onu bilenler yorumlara yazabilir. Bana tarihi geçmiş gibi geldi.
Dur ben bir bakayım. Bana da arkadaşlar.
Bana da geldi.
Tadı bir garip.
Arkadaşlar ben bir bakayım.
Arkadaşlar.
Var mı?
Arkadaşlar şu videodaki kapibara, kapibara, kapibara biliyorsanız yorumlara kalp yazın.
Arkadaşlar burada Bursa yazıyor.
Hı?
Arkadaşlar bak kapibara, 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 kapibara biliyorsanız yorumlara like atın.
Galiba Bursa'dan mı gelmiş ya?
Biliyorsanız like atmaya.
Bak şurada kapibara yazıyor.
Arkadaşlar galiba bunun tarihi geçmiş. Ama biz sizin için denedik. Sen bitirdin mi lan?
Hayır. Vallahi.
Bu asitli değilmiş. Ben asitli sanıyordum.
Asitsiz olmasını sevdim.
Hmm. Ben de.
Asizli ol.
Yani
Asitli olanlar bana çok kötü geliyor böyle.
Asizli ol.
hayır. Asitli olanların da ayrı bir tadı var ama
Asidi bana böyle şey.
bazılarının damak tadı farklı olduğundan öyle olabilir. Ben buna on üzerinden beş, dört buçuk.
Hı?
Ben bunu on üzerinden dokuz veriyorum.
Ben buna on üzerinden altı buçuk.
Altı buçuk yok, on var.
Arkadaşlar bunu tattık. Video bitti. Herkese bay bay.
Hmm. Arkadaşlar bay bay.
Diğer videomuza gelebilirsiniz.
Like atıp abone olup zil tuşlarını açmayı unutmayın. Yorumlara sizi bekliyoruz.